Ulan senin gibi borunum ben. Hay musluğuna da ketenine de İngiliz anahtarına da yeter artık lan, al.
Aslan, ne yapıyorsun?
Sen karışma Meveş. Bu benim muslukla aramda olan şey.
Aslancığım lütfen yapma. Bak boruyu da kıracaksın.
Hayatım görmüyor musun? O beni kırdı. Ya ben ne kadar beceriksiz bir adamım ya.
Aslan öyle deme. Ne alakası var? Bu tesisatçı işi. Bir profesyonelin bakması lazım.
Duymadın mı anneni? Yarın buraya yakışıklı herifleri getirip dolduracak.
Aa, yeter artık Aslan. Hadi ellerini yıka, birlikte yemek yiyelim. Hadi kocacığım.
Ya deliriyorum ben bu evde, deliriyorum ya. Beni hala seviyor musun?
Evet. Ama bazen zorlanıyorum.
Zeytinyağlı yiyemem ama, basmada fistanı giyemem ama, yandım duman içi dağlarda, sevgili yarim, sevgili Kubat'ım nerelerde? Sevgili Kubat'ım nerelerde? Sevgili...
Bil bakalım ne yiyeceksin Nihale?
Ne? Ay öyle gelinir mi be sinsi sinsi manyak? Ay yüreğime inecekti vallahi, kalbime iniyordu ha.
Vallahi yüreğini bilmem ama kafana indireceğim ha.
Saçmalama Kubat. Ya birileri varsa tuvalette?
Kız anam gene biri mi var tuvalette ya? Ne oluyor bu evde ya?
Birileri var yani.
Kim var gene?
E, şey var. Hay Allah, hepsinin ismini unuttum iyi mi? Şey işte bizim o üç, üç, iki, iki, üç, beşinci numara.
Nihale top çevirmeyi bırak, tuvalette biri yok değil mi? Doğru söyle.
Yani ya varsa?
Ya yoksa?
Yani yoksa varsa fark etmez yani.
Nihale bittin ya. Vallahi bir de yalan konuşuyorsun ha.
Ya Allah'ım Allah'ım lütfen bana bir yardım ya Rabbim, güzel Allah'ım.
Kız böyle ister istemez yardım gönderildiğini nerede duydun ya? Bu kadar kısa sürede mucize mi bekliyorsun Allah aşkına ya?
Allah'ım Allah'ım. Aha da mucize. Angut Kubat. Allah abim benim, canım abim. Hoş geldin abim benim.
Hoş geldin Aslan abi.
Aslan abim çok yaşa. <laughs>
Ne oluyor oğlum?
Ay özlem, özledik abim seni, çok özledik. Gerçekten çok özledik yani. Oh.
Surprise, surprise Aslan.
Oğlum siz bir şey mi içiyorsunuz lan? Bu mutluluk ne, ben anlamadım ya.
Ay abim niye mutlu olmayalım ki? Koskoca aslan kral evimize gelmiş. Hem de tuvaletimize şah yapmaya. Değil mi kız Kubat?
Ay doğru söylüyorsun ya Aslan abi. Hoş geldin, sefa geldin. Ne var ne yok abi?
<laughs>
Ayakkabının teki nerede lan?
Aa! <laughs> Ya ayakkabıyı ben yeni aldım da alışamadım ha, kaçmış.
Bakayım öbürünün altına.
Gitmiş.
Belli belli hiç yürümemişsin. Ya arkadaş siz ne iğrenç bir çift oldunuz ya. Gerçekten diyorum bak. Şurada bir elimi yüzümü yıkamaya geldim o kadar ha. Bakın keyfinize.
Oh oh, yıka yıka. Elini de yıka, yüzünü de yıka, kıçını da yıka, başını da yıka. Tamamen yıkanabilirsin yani komple.
Yıka yıka, su çok bizde. Yıkar istediğin kadar.
Kendine gel, laflarını tart da konuş, kıracağım kafanızı bak ha.
Tamam abim kır. Yeter ki ölümüne sen kır yani.
<laughs> Senin surat murat gitti. Adam seni çok pis fırçaladı.
<laughs> Hayır hayır sana dedi sana.
Sağa dedi sağa, gel yemek yiyelim de sporu sonra yaparız. Önce yemek. <laughs>
Ha, tabii zaman bulamayız sonra değil mi? Doğru hadi hadi yiyek bari.